Başka çıkışları da girişleri de öğrenmiş Allah. Allah'ım Allah. Ayşe.
Efendim.
Sen çok güzel türkü söylüyormuşsun. Çok güzel.
Ben türkü söyleyemiyorum. Yalan söylüyor.
Ayşe.
Sen
Efendim.
Bir dakika. Bir, bir dakika, bir dakika. Sevgili Ayşe.
Efendim.
Ya bu karmaşadan ancak bir türkü söylersen çıkabiliriz gibi bir his var.
sıyrılırsın bence de.
E zaten ben sizi izleyemiyorum. Elektrikler kesildi.
Ay iyi ki izlemiyorsun.
Sadece telefondan duyuyorum.
Ayşe iyi ki izlemiyorsun. Yani Neşet abiye neler yapıyor burada bilmiyorum. Çok ayıp şeyler yani bunlar.
Olsun.
Ama hepsini Fadime Nine yapıyor.
Olsun onlar. Onlar şaka yapıyorlar.
Ben bilmiyorum Ayşe, bu kadar şakanın altında her şakanın altında bir gerçek vardır.
Olsun onlar. Bilmem vallahi belki de vardır bilmiyorum.
Bilmiyorum Ayşe'cim.
Ya.
Sen bir türkü söyle Ayşe.
Yok yok söyleyemem ben.
Ay lütfen ya.
<laughs> Ay, vallahi.
Söyleyemem diyor.
Ne?
<laughs> Ayşe bu duyduğun sese inanma.
Bilmem inanmasam mı acaba?
Ya çarşambayı sal aldı, bize söyle.
İnan.
Ya hiç hayır söyleyemem.
Veremedi zaten, hepsi mefta gitti. Hepsi. Hepsi gitti.
Ay.
Ayol bununla baş etmek kolay mı?
Evet vallahi zor biraz.
Ay, stüdyoyu birbirine kattı, benim tansiyonum yükseldi.
Allah yardımcın olsun.
Hayatta tansiyonum çıkmaz.
Söyle söyle, sanatçılarımız türkü söyleyecek, bekliyorlar.
Hadi söyle Ayşe, bir tane türkü istiyorum senden canım.
Ay, ay vallahi söyleyemem.
Çocuklarının, eşinin en sevdiği parçayı söyle bize.
Ay vallahi söyleyemem yani ne olur buna bana ısrar etme.
Aa güzel ama ama bana ne?
Ha, yok.
Hı.
<laughs> Hayır söyleyemem.
Sen söyle belki, sen söylersen.
Söyle.
Sen söyle dersen söyler.
Gene televizyonda çok iyi dinle beni.
Yok yok.
Söyleyeyim Ayşe da ben kurtarayım seni, ben kurtarayım seni.
Tamam.
Oy, oy. Bana türkücü derler, derim türküler derim. Ne de güzel konuştun da çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Oy, oy. Oturun da dinleyin de türkü diyenlere çok teşekkür ederiz da. Benim Ayşe Hanım'a da bütün dinleyenlere, bütün dinleyenlere. Oy, oy. Müsaadenizle bile de bir geçeyim burayı. Arkadaşlar çok vardı da olar alsın sırayı. Yetişemedim onu da peşinden goba goba. Sırada da bekleyi Abdurrahman Yazıcı da. Sevgili Kamil Baba, sevgili Kamil Baba.
Efendim o kadar değil. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika, şimdi benim işime şey ediyorsun, müdahale ediyorsun şimdi.
Tamam.
Ben, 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 ben bir şey soracağım Ayşe ablaya. Ayşe ablam, Alo, gitti mi? Ayşe'cim.
Efendim?
Ya bir şeyi merak ediyorum. Bir şeyi merak ediyorum.
Buyurun.
Şimdi insanlar böyle bir çocuğu iki çocuğu varken hani tereddüt ediyorlar evlenmeye.
Evet.
İki...
Çıkartma bana. Benden ne oldun ne köy ne kasaba?
Aa!
Çimcik ataysın bana.
İftiranın da bu kadarı. E, bekar oğlu varmış.
Kim o?
Neşet abinin.
Ha bu Neşat'ın mı?
Evet.
Evlatlıktı peki.
Sor. Hayır canım, onun öz çocuğu.
Canım Ayşe değil benim evlatlarım. Bana bak Ayşe vallahi.
Kıskançlık da var değil mi?
Var biraz galiba.
Ayşe.
Ay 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 Allah nazarlardan esirgesin.
Bana bak bunlar Ayşe'ye şavur büyüsü yaptılar.
Kaç yıllık evlilik?
Şavur büyüsü.
Dört.
Evlilik kaç yıllık?
Dört var, dört yıl.
Altı, altı.
Dört yıl.
Altı yıl, altı yıl.
Altıya girdi.
Biraz acıktım da unuttum onu. İkisini unuttum, acıktım biraz.
Çok acıkıyor değil mi Neşet abi? En çok ona hangi yemeği yapıyorsun Ayşe? Bir de onun tarifini ver bize.
<laughs> İki ayda bir gün.
Şey yemeği boşan da semerini ye.
Onun en çok sevdiği yemekler et türü.
Gelecek. Aha. Aha. Aha da gel. Aa, vallahi sürpriz. Aa, vallahi sürpriz. <laughs>
Hoş geldiniz hocam. Çok sağ ol.
Ay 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 çok güzel bir sürpriz oldu. Vallahi Erkan Ocaklı sürpriz yaptı bize. Canım hoş geldin.
Merhaba.
Ay ne güzel bir sürpriz oldu abi, hoş geldin.
La senin karı mı telefon şey mikrofonda?
He he.
Ne dersin?
He.
Ya.
Allah helal olsun sana ya.
Ya.
Erkan nereden çıktın öyle tombaladan çıkar gibi Fırat?
E sen de böyle çıkıp gelmiyor musun?
Ne alakası var canım, siz davet ediyorsunuz.
Ay yalan ay, ya, ya, tabii artık davet oluyor onun metezörü. Ayşe'cim.
Efendim?
O olabilir mi?
Bak Erkan abi de burada şimdi. Erkan Ocaklı da geldi. Sürpriz, çok büyük bir sürpriz yaptı. Çok güzel bir sürpriz oldu.
Evet.
Şimdi nasıl sürpriz yapmayayım? Bir kere
Şimdi ben söyleyeceğim türkü Erkan abi söylesin.
kurban tamam söyleyeceğim tamam kardeşim söyleyeceğim.
Ama o bir yemek tarifi versin ondan sonra. Eşinin en çok sevdiği yemeğin tarifi geliyor. Bak şimdi.
Tarifi vermiş zaten burada baksana belli oluyor tarif.
Nerede benim? O beni çok iyi bilir.
Heh.
Ayşe yavrum kazanamayamayasın çorbayı. Ha bu adam öyle kolay kolay koymaz.
Duymuyorum ki ne dediğini Fatma'nın.
Bunu bir evlendiremedik, kurtulamadık bu karıdan.
Yok anam yok. Dokuz defa evlenmiş ve kurtaramamış Türkiye.
Kamil babam nasılsın?
Biz onu on kere evlendirsek de bir şey olmaz.
Gel böyle, gel böyle, gel.
Ayşe şu yemeğin tarifini ver gözünü yiyeyim ya.
Efendim? <laughs> Kendi söylesin orada ne yedi?
Ya.
Ya et yemeği de et yemeği de yemez. Böyle kavuracaksın, kızartacaksın öyle.
Belli belli.
Yağlı yerim, yağsız
Ee,
Yani böyle ağır yemekler
yemem.
ama
yani.
Doktor dedi bana yağsız yemem, damar sertliği yapıyor.
yağlı yedirme sen Neşet abi.
Ama e, yiyor ne yapayım istemiyor.
Be, be, benim bildiğim, benim bildiğim Neşat yemek yemeden
Başka zebze türü sevmem ama hiç söyleme.
Öp.
sahneye çıkmaz.
Bak.
Öpüyorum Ayşe'cim seni. Allah kolaylık versin, ne diyeyim.
Allah aşkına.
Çıkmaz.
Vallahi.
Allah mesut etsin, öptüm.
Sağ ol, ben de
Özkent mutfak eşyalarından düdüklü tencere.
ben de seni öpüyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.
Çabuk hani kızarsın etler diye düdüklü gönderiyorum. Ne yapayım?
Düdüklü kazan gönderin ha.
Erkan'ım hoş geldin.
<laughs> Baba
Hoş gördük canım benim.
Vallahi çok çok iyi bir sürpriz.
hoş geldin ya.
Ben Fadime'nin yanına
Şimdi burada
Hayırdır?
gideceğim.
türkümüzün medar iftarı var.
Ya.
Türkümüzü ben nereye getirdim bilemem ama Kamil Sönmez türkümüzü Türkiye'de entel yapmıştır.
Ben imalatçı olabilirim. Ben onun türkünün sahibi olabilirim ama türküyü bir de taşıyan insan lazım. Hiç kim ne derse desin, kim bana türkü baba da dese, benim için bu türkülerin, Karadeniz türkülerinin babası Kamil Sönmez.
Uy, yok pamuk, pamuk, pamuk.
Bunu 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 imalatçı olarak söylüyorum.
Bak, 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 o gülen yüzü olmaz.
Hakikaten Kamil Bey'e Karadeniz minnet borçludur. Bizi en güzel yerlerde, en büyük sahnelere o türkülerimizi taşıdı ve okudu.
Estağfurullah.
O zaman hemen bir tane Kamil Sönmez türküsü geliyor alkışlarla. Ve tabii ki Erkan Ocaklı'dan da türküler gelecek.
Gelsin. Estağfurullah. Estağfurullah.
Alkışlar, çok güçlü alkışlar. Alkış, alkış.
Kızıl ağaç yaprağı düşer dibine kalır. Kızıl ağaç yaprağı düşer dibine kalır. Ver nişanımı geri, seni kim olsa alır. Ver nişanımı geri, seni kim olsa alır. Öyle deme, öyle deme, öyle desen öleceksin. Azrail başucumda ne cevap vereceksin? Kız benim ahlarımda nereye gideceksin? Giderim ben de ben de atım oynar çimende. Giderim ben de ben de atım oynar çimende. Gel bir öpeyim seni, aklın kalmasın bende. Gel bir öpeyim seni, aklın kalmasın bende. Öyle deme, öyle deme, öyle desen öleceksin. Azrail başucunda ne cevap vereceksin? Kız benim ahlarımda nereye gideceksin?
Kapısının önünde üzümlerin salkımı, kapısının önünde üzümlerin salkımı. Ben bu dertten ölürsem helal etmem hakkımı. Ben bu dertten ölürsem helal etmem hakkımı. Öyle deme, öyle deme, öyle desen öleceksin. Azrail başucunda ne cevap vereceksin? Kız benim ahlarımda nereye gideceksin? Azrail başucunda ne cevap vereceksin? Kız benim ahlarımda nereye gideceksin?
Ay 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 ay.
Ne annem var ne babam, oy gurbet elde yalnızım. Ne anam var ne babam, gurbet elde yalnızım. Bir Eminem var idi, ondan ayrı kalmışım. Bir Eminem var idi, ondan ayrı kalmışım. Oy oy Emine. Bir Eminem var idi, ondan ayrı kalmışım. Oy oy Eminem.
Eminem çok güzeldir ay, bir tanedir bir tane.
Eminem çok güzeldir, bir tanedir bir tane.
Gözleri mercan gibi,
saçları tane tane. Gözleri mercan gibi, saçları tane tane. Oy oy Eminem oy.
Gözleri mercan gibi, saçları tane tane. Oy oy Emine.
Vallahi bu kadar benzerlik olur. Gördünüz değil mi? Ne kadar çok benziyor.
Amcaoğlu gibi.
Çok mu dinledin Erkan abi?
Şimdi
Yaka mikrofonunuz var.
Erkan abi, Erkan abinin türküleriyle ben okul sınıflarımı geçmişim. Yani Karadeniz'in herkes herkes ona hayran.
Ben söyleyeyim, ben o heyecandan konuşamıyorum. İlkokul, ilkokulu bitirenler o dönemde yetmiş bir yetmiş beş yıllarında yemin ediyorum okul mezuniyetlerinde, müzik imtihanlarında ya Tara Saçı'nı okumuşlar ya o Yemine'yi okumuşlar. Yani türkülerimi okuyarak geçmişler.
Vallahi iyi ki de okumuşlar.
Çünkü başka türlü marş bilmeleri mümkün
Ne güzel böyle bir şey.
Ama bir şey söyleyeyim, bir
değil.
<clears throat> Evet.
Evet.
şey söyleyeyim.
Ben şey okumuştum.
Bütün sanatçılarımız, bütün bütün sanatçılarımız güzeldir.
Mini mini bir kuş donmuş idi, aldım onu içeriye.
Ama Erkan Ocaklı'ya benzemek, benzetilmek bir şereftir. Ama ben Abdurrahman Yazıcı'yım.
Evet.
O benim hocam.
Evet. Yüreğine sağlık. Bu arada efendim Antalya'dan gelen izleyicilerimiz var. Onlara da buradan bir alkış. Antalya'ya da selamlar gönderiyoruz. İzmit'ten, İzmit'ten gelen misafirlerim var. Efendim birisi daha var, birisi daha var. Kim vardı? Bir yere daha selam gönderecektik. Heh, nereye? Çanakkale'ye gönderelim. Aksaray'a selamlar gönderiyoruz. Ha, Burdur'a gönderiyoruz selamımızı. Bir polis abimiz oraya tayini çıktı. Ona da selamlarımı gönderiyorum. Beni dinlemek istiyorsunuz ama çok değerli konuklarım var. Ufacık şöyle kısacık bir kuble mihriban okuyayım. Çünkü onları, onları ben her gün buradayım. Onları sizlerle buluşturmak önemli. Şöyle bir kuble mihriban sevenlere benden gitsin. Ondan sonra da bakalım Fadime Nine'nin başına neler gelecek. Kocası hala aşağıda bekliyor. Bilmiyorum.